Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde kalan parça iplerle güzel ve kolay bir örgü modeli hazırladım. Bunu da model olarak çıkarttım ve sizlerle paylaşmak istedim. Hepsi bebe yünü ve kullandığım şiş numarası da şöyle göstereyim hemen 3 numara. Siz de ipinizin kalınlığına göre şiş numarası kullanabilirsiniz. Hemen kısaca şöyle modelimden bahsetmek istiyorum. Model için 7 tane yan bandı ekledim. Yani bu kenar lastiği için 7 tane ilmek ekledim. 2 tanesi kenar ilmeği. Bunu tek de yapabilirsiniz. Fakat bunun gibi güzel bir görüntü elde etmek isterseniz 2 ilmeği kenar ilmeği olarak kullanabilirsiniz. Toplamda 7 tane ilmeğim var. İç taraftaki model için, yani şu modelimizin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katlarından oluşmaktadır. Bu yan bantlarını yaptıktan sonra kenar lastiğini ortaya 2 ve 2'nin katları olacak şekilde ilmeklerinizi atarak bu model için ilmeklerinizi atmış olacaksınız. Evet, modelimiz böyle. İstediğiniz sayıda renk kullanarak modeli tamamlayabilirsiniz. Yakadan başlamalı bebek yeleklerinde ve normal yeleklerde, süveterlerde, hırkalarda çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz kolay ve kullanışlı bir model. Evet, şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Öncelikle şişimize ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. Ben 29 tane ilmek attım kısa bir anlatım için. 7 tane kenar patı için kullanacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanesi kenar lastiğimiz için. Geri kalan 22 tanesi de modelimizi kurmak için olacak. Siz de çocuğunuzun kilosuna göre, yaşına göre ilmeklerinizi atarak başlayabilirsiniz. İlmeklerimizi attıktan sonra şöyle yapıyoruz. Kenarı ilmeklerini ben 2 tanesini örmeden alıyorum. Bu da kenarının daha düzgün ve muntazam olması için. 1 ve 2. ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Geri kalan ilmekleri haroşa olarak öreceğim. Haroşalarımı ben düz olarak örüyorum. Siz isterseniz ters olarak da örebilirsiniz. Diğer kalan bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar haroşa olarak örüyorum. Burası ilk lastik kısmı olduğu için burada model kurmuyoruz. Sadece lastik kısımlarını örüyoruz. Evet, bu şekilde düz olarak sıra sonuna kadar örelim.
Ve sıramızı tamamlayalım. Sıra sonunda son kalan iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve ilk sıramı tamamlamış oluyorum. Örgümü çeviriyorum. Arka yüzden kenar ilmeğini şöyle arkadan doğru alıp örmeden aldım. Kalan bütün ilmeklerimizi de son iki ilmeğe gelene kadar hep böyle düz örüyorum. Son iki ilmek kalana kadar düz olarak örelim. İlmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak ördüm. Son iki tane ilmeğim kaldı. Bunlar benim kenar ilmeğim. Bu iki ilmeği de ters olarak örüyoruz. Düz değil, iki ilmeği ters olarak örüyorum. Evet, bu sıramızı da tamamladıktan sonra yine örgümün ön yüzündeyim. Bu iki ilmeğimi tekrar örmeden sağ şişime alıyorum. Kalan bütün ilmekleri de sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Bu lastiği istediğiniz ölçüye gelene kadar büyütebilirsiniz. Şimdi öncelikle lastiğimizi tamamlayalım. Sadece bu kenardaki ilmekleri nasıl düzgün alacağız onu göstermek için lastiği de örmek istedim. Evet, lastiğimizi istediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim. Alt lastik kısmını ben tamamladım. 3 diş haroşa ördüm. Siz bunu daha kalın yapabilirsiniz. Çünkü ben şu anda model anlatımı yaptığım için kısa bir lastik ördüm. Şimdi bu sırada renk değiştirerek devam edeceğiz ve modele geçiyoruz. Öncelikle bu kenardaki iki ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. 2 ilmeği ördüm. Üzerine 5 tane daha ilmek öreceğiz ve bu kenardaki yan patlarını yapmış olacağız. Toplamda 7 ilmeğim vardı kenarda. 2 tanesini örmeden aldım. Üçüncüyü düz olarak örüyorum. Dördüncüyü ördüm. 4, 5, 6 ve 7. 7 tanesini ördük ve kalan ilmeklerimizi model olarak kullanacağız. Modelimiz de 2 ve 2'nin katları şeklinde olacaktı. Şimdi pembe ipimi ben buraya şöyle bağlamıştım daha önceden. Beyaz ipimizle pembe ipimizi burada birleştiriyoruz. Şöyle biraz öne doğru alalım.
Şimdi beyaz ipi şu iki şişin arasından geçirip ön tarafa aldım. Bu ipleri çapraz şekilde örmezsek bu renk değişikliğinde aralar hep boş kalır ve açık kalır. O yüzden düzgün bir görüntü olmaz. İpleri her seferinde çapraz olarak yerlerini değiştiriyoruz. Beyaz ipi öne aldım, pembe ipim arkada ve bu sırada tekrar düz olarak örüyorum ilmekleri sıra sonuna kadar. Model olan yeri de sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmekleri sıra sonuna kadar sadece düz olarak örüyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Son ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi ilk pembe ipimizle sıramızı tamamladıktan sonra arka yüzden şöyle ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Beyaz yan ilmeklere gelene kadar, şuraya kadar pembe ipimizle tekrar düz olarak örüyorum. Haroşa yapıyoruz modelde de, düz ters olmayacak. Sadece düz olarak örüyoruz. Hem arka yüzden hem de ön yüzden modelimizi de sadece haroşa olarak yapıyoruz. Evet, buraya kadar gelelim. Şimdi pembe ilmeklerim bitene kadar ördüm. Şimdi burada yine iplerin yerlerini değiştireceğiz. Pembe ipim burada, beyaz ipimi şöyle alıyorum. Arka üzerinden geçirdim çapraz şekilde. Sonra bu pembe ipimizi tekrar alıp ön tarafa bırakıyoruz. Ön yüzde kaldı pembe ipimiz ve beyaz ipimle devam ediyorum. Tekrar ön yüzde beyaz ipimiz ön yüzde oluyor düz öreceğimiz için. Şimdi kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenarda kalan iki ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum.
Şimdi tekrar kenardaki iki ilmeğimizi örmeden alıyorum. 5 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeği ördükten sonra tekrar pembe ipimle devam ediyorum. Şimdi bu beyaz ipi bu arada şöyle öne alıyorum. Pembe ipim ön taraftaydı. Onu da şöyle çapraz olarak üzerinden geçirip arkaya bıraktım. Beyaz ipim şöyle önde kalıyor. Tekrar devam ediyoruz. İlk ilmeğimi burada düz olarak örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. 2 ilmek kesiyorum. Tekrar bir artırma, 2 ilmek kesiyorum. Bir tane artırma yaptım. 2 ilmek kesiyorum. Bir artırdım. 2 ilmeği birlikte keserek bir ilmeğe düşürüyorum. Bu sırada bir tane arttırma yapıyoruz, bir tane kesme yapıyoruz. Yani iki ilmeği birlikte keserek bir ilmeğe düşürüyoruz. Tekrar bir artırdım. 2 ilmeği bir ilmeğe düşürdüm. Bir artırma yapıyorum. Bir kesme. Bir artırdım. Tekrar iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir artırdım. 2 ilmeği birlikte kestim. Artırıyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Son kalan ilmekten sonra artırma yapmıyoruz. Kenardaki ilmeği düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi modelimin arka yüzüne geçtiğimde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Kalan bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Artırdığım ilmekleri de bu sırada düz örüyorum. Yani hep düz örgü yapıyorum. Ters örüyorsanız hep ters, düz örüyorsanız hep düz. Çünkü hep haroşadan oluşan bir model. Sadece aralarda beyaz iplerimizle ördüğümüz zaman düz ve ters kullanıyoruz. Örneklerimiz hep haroşa. Evet, bu şekilde pembeler bitene kadar, pembe ilmeklerimizin bitişine kadar örelim. Şimdi pembe ilmeklerimize kadar ördük. Yani kenar ilmeklerime geldikten sonra şöyle pembe ipi arkaya doğru, yani kendimden tarafa doğru alıyorum.
Beyaz ipimle devam ediyorum. Tekrar kalan bu beyaz ilmeklerimi de düz olarak örerek sıramı tamamlayacağım. Son iki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bunlar benim kenar ilmeklerim. Bunları da ters olarak ördüm ve sıramı tamamlamış oldum. Ve ilk modelimizi kurduk. Pembe ipimizle modelimizi kurmuş olduk. Şimdi tekrar beyaz ipimle devam ediyorum. 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. 5 ilmeği düz olarak örüyoruz. Rengarenk yapmak isterseniz bu pembe ipi buradan kesin, tek renkle devam etmek isterseniz de burada kalabilir. Kenar ilmeklerini ördükten sonra şimdi modele geldik. Modeli de bütün ilmekleri düz olarak örüyoruz. Yani yine haroşaya devam ediyoruz burada. Sadece arka yüzden ters olarak öreceğiz. Bu yüzde sadece ilmekleri düz örüyoruz. Ve sıranın sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını düz olarak örelim. Ön yüzden ilmeklerimizi düz olarak ördük ve örgümü çeviriyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi bu sırada ilmeklerimi kenar yan patlarına gelene kadar hep ters öreceğim. Sadece 7 ilmeğe kadar, son 7 ilmek kalana kadar bu ilmeklerimi hepsini ters olarak örüyorum. Evet, şuraya kadar 7 ilmek kalana kadar ters olarak örelim. 7 ilmek kalasıyana kadar ördüm. Şimdi bu kenardaki 7 ilmeği düz olarak örüyorum. Yani haroşa yapmaya devam ediyoruz. Burayı ters örerek bozmuyoruz. Ve yine haroşa yapıyoruz. Kenardaki 2 ilmeğimi sadece ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenardaki 2 ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. 5 ilmeği düz olarak örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Beyaz ipimizle tekrar devam ediyoruz. Ön yüzden bir sıra düz örüyoruz.
Bu şekilde sıra sonuna kadar ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden de bir sıra ters öreceğiz. Yani toplamda beyaz ipimizle 4 sıra öreceğiz. 2 sıra ön yüzden düz, 2 sıra da arka yüzden ters olacak şekilde 4 sıra örelim. Tekrar yeni bir model kurmaya başlayalım. Arka yüzden de ilmeklerimi bu 7 ilmeğe gelene kadar ters olarak ördüm. Şimdi bu 7 tane ilmeğin öncelikle 5 tanesini düz olarak örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Kenarda kalan 2 ilmeği ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, beyaz ipimizde de 2 sıra düz, 2 sıra da ters olacak şekilde ilmeklerimizi ördük. Bu aradaki boşluğu biraz daha fazla örerek çoğaltabilirsiniz. Ben 4 sıra yaptım. Şimdi bu sırada tekrar renk değişikliği yapacağız. İlk 2 ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Kalan 5 ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Burada yine ipimizi bağlıyoruz. Şimdi mavi bir renkle devam ediyorum. Burada beyaz ipime mavi ipimi bağladım. Bu ördüğüm beyaz ipi ön tarafa doğru alıyorum. Mavi ipimi aldım. Şimdi bu sırada yine bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ilk modeli kurarken sadece düz olarak örüyoruz. İlk sırada renkli ipimizle ön yüzden haroşa yapmaya devam ediyoruz. İlmeklerimizi düz olarak örüyorum. Evet, sıramızı tamamlayalım. İlmeklerimizin tamamını düz olarak ördük. Örgümün arka yüzüne geçiyorum. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada tekrar haroşa yapıyoruz. Arka yüzden de ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Ters ilmek yapmıyoruz. İlmeklerimizi beyaz ipimizin olduğu yere kadar düz olarak örüyoruz. Evet, 7 ilmek kalana kadar örelim. Şimdi burada renk değişikliği yapacağız. Tekrar beyaz iple devam etmemiz için mavi ipim ve beyaz ipim ön tarafta. Şöyle mavi ipi beyaz ipin altından arka yüze aldım. Çapraz bir şekilde ve beyaz ipimle devam ediyorum. Şuradan şöyle sıkıştırıyorum.
5 ilmeği düz olarak örüyorum burada. 1, 2, 3, 4, 5. Kenarda kalan 2 ilmeği de ters olarak örüyorum. Sıramı tamamlamış oldum. Şimdi modelimi çeviriyorum. İlk 2 ilmeği örmeden aldım. 5 ilmeği düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ördükten sonra tekrar iplerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Arkada şöyle bir çapraz yapıp şöyle yapıyorum. Beyaz ipimi öne aldım ve mavi ipimle devam ediyorum. Şimdi model için öncelikle bir tane düz örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. 2 ilmeği birlikte toplayarak kesiyorum. Tekrar bir artırma yapıyorum. 2 ilmeği birlikte topladım ve kestim. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeği kesiyorum. Bir artırıyorum. 2 ilmeği birlikte keserek bir ilmeği düşürüyorum. Sıranın sonuna kadar hep böyle bir artırma ve bu iki ilmeği keserek bir ilmeği düşürüyoruz. Evet, sıramızı tamamlayalım. Sıra sonunda bir tane artırma yapıyorum. Son 3 ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeği de keserek 1'e düşürüyorum. Kestikten sonra burada artırma yapmıyoruz. Kenardaki ilmeğimi de düz olarak ördüm ve sıramı tamamlamış oldum. Şimdi mavi ipimizde son sıramıza gidiyoruz. Son sırada da yine arka yüzden de ilmeklerimizin tamamını düz örüyoruz. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kalan bütün ilmeklerimi 7 ilmek kalana kadar mavi ipimle düz olarak örüyorum. Evet, mavi ipi bitirene kadar ilmeklerimizi düz örelim. Şimdi renk değiştirdiğimiz yere geldik. Mavi ipimi şöyle arkaya doğru alıyorum. Beyaz ipimle devam ediyorum. 5 ilmeği burada düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kenarda kalan 2 ilmeğimi, yan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, bu modelimizi de tamamlamış olduk.
İki model olarak anlatım yaptım. Şimdi üzerine tekrar iki sıra düz, iki sırada ters olacak şekilde beyaz ipimizle devam ederek örüyoruz. Bu sırayı da göstereyim. Sonra tekrar üzerine model kuruyoruz. İki kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 5 ilmeği düz örüyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Mavi ipimizi artık burada bıraktık. Kalan bu mavi ipleri de sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Arka yüze geçtiğimizde de beyaz ipimizle şu arayı oluşturmak için ters olarak örüyoruz. Evet, böyle sıramızı tamamlayalım. Beyaz ipimizle iki sıra düz, iki sırada ters olarak örelim ikinci modelin hazırlığı için. Ben sıramı tamamladım. Mavi ipimizle de modelimizi tamamladık. Üzerine iki sıra düz, iki sırada ters olacak şekilde beyaz ipimizle ara geçişini yaptıktan sonra üzerine ben bir tane de sarı renk ekledim ve bu şekilde modelimiz devam ediyor. Kenarları da bakın böyle çok düzgün oluyor. Şöyle göstereyim. Tek ilmekle de yaparsınız kenar ilmeğini, fakat ben iki tane yaptım daha böyle düzgün durması için. Evet, bu kenarı da oldukça düzgün. Arka yüzünde şöyle hemen göstereyim. Bakın böyle çok temiz, güzel bir görüntüsü var. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.